Şimdi Kesriye'den çıktık. Halkidiki bölgesine tatil, deniz kenarı, sayfiye yeri olan Yunanistan'ın güzel bir yerine geziyoruz. Oraya gidince de yine manzarayı yukarıdan çekeceğim. Halkidiki bölgesine yaklaştık. Yarımada diğer bölgeye ince bir bağlantıyla bağlanıyor. Üzerinde köprü benzeri bir şey var. İnce bir nokta. Adanın, yarımadanın en ince noktasından geçeceğiz birazdan. Aşağıda bir boğaz var. Şu an kalacağımız yere doğru yol alıyoruz. Orman manzarası, sol tarafta deniz. Çok güzel bir manzarada ilerliyoruz. Bakalım kalacağımız yer nasılmış, çok merak ediyoruz şu anda. Şimdi kalacağımız eve geldik. Biraz zor oldu. Tek denizi gören tepede bir yerde. Manzara çok güzel. Tam denizi yukarıdan görüyor. Suyu açık mavi, Maldivlere benziyor. Dışarıda oturmak için, uzanmak için hamak var. Zeytin ağaçları altında, gölgede, deniz manzaralı, yemek yemek için deniz manzarasıyla güzel bir masa. Denizin rengi çok güzel, açık mavi. Oo, bayıldım buraya. Harika manzara. Şimdi evin içine giriyorum. Evin içinde otantik Yunan yerel mimariye göre döşenmiş çok güzel otantik bir ev. Yine oturma yerinden deniz manzarası tamamen gözüküyor.
Burada yine küçük bir mutfak, gerekli olan malzemeler var. Yine otantik bir yatak odası. Afitos'ta yürüyerek dolaşıyoruz. İnsanlar alışveriş yapıyor. Bazıları denizde vakit geçiriyor. Kimisi bir şeyler içip etrafı seyrediyor. Taş eski binalar var. İnsanlar akşam yemeği için yavaş yavaş sokaklarda toplanıyor. Burası Afitos'un meydanı. Bu akşam Taverna Tosipeki diye bir yere geldik. Buradaki lezzetlere bakacağız. Burası da yine bu bölgenin ünlü restoranlarından. Bakalım yemekler nasıl olacak. Meze olarak zukuni yani kabak kızartması söyledik. Güzel gözüküyor. Yağsız, yanında e, caciki ile beraber. Burada cacığa caciki diyorlar. Sonunda iki eki gelince Yunanca oluyor. Bizim çoğu söylediğimiz yemekleri. Buyurdu diye bir yine yemekleri geldi. Feta peyniri güveçte. Meze olarak güveçte çıtır çıtır sesleri geliyor. Tazecik yiyeceğiz şimdi. Yine meze olarak kalamar ızgarası yanında sosuyla yeşillikler ve soğan eşliğinde dil balığı ve de mezgit. Porsiyonlar bayağı büyük ve doyurucu gözüküyor, lezzetli. Şimdi tatlarına bakacağız. Kent meydanında konser var. Amatör grubun. Herkes durup onları dinliyor. Etrafta insanlar oturmuş bir şeyler yiyip içiyorlar, geziyorlar. Hediyelik eşyalarına bakıyorlar.
Today's gonna be a day that I never go back to you. Right now, you should somebody.
Kasabanın yukarıdan gece manzarası. İnsanlar gezip deniz gören bahçeli yerlerde oturup içkilerini yudumluyorlar. Işıl ışıl her yer, insanlar yemek yiyip, bir şeyler içip, sohbet edip manzaranın ve havanın tadını çıkarıyorlar. Her yerde zeytin ağaçları. Yukarıdan manzarası çok güzel. Bu akşam tam kent meydanında Kardamo diye bir tavernaya geldik. Yerel halkın tavsiye ettiği bir yer. Yemekleri ve servisi beğeni alıyor yerel halk tarafından. Şimdi menüye bakıyoruz. Menüde normal ortalama her yerdeki Yunanistan fiyatları var. Başlangıç olarak mantar caciki ve patlıcan salatası söyledik. Yanında da buranın yerel bir içeceği, anasonsuz bir uzo çeşidi olan bir içecek söyledik. Birazdan ana yemek de gelecek. Ana yemekte biftek söylemiştik. Biftek de şimdi geldi. Porsiyon çok büyük değil ama idare eder. Patates var demişlerdi. Patatesler sadece bir tane ikiye bölmüşler o şekilde. Ama güzel gözüküyor. Bakalım lezzetine bakacağız. Yunanistan'dan çıkış yapıyoruz. Şu an o meşhur köprüden geçiyoruz. Türkiye ile Yunanistan sınırını birbirine bağlayan köprü. Şimdi Yunan sınırına geçeceğiz. Yolu hiç yapmamışlar. Yalnız delik deşik. <laughs> Şimdi Türkiye'deyiz. Şimdi pasaport kontrolüne doğru İlerliyoruz. Biraz bir yoğunluk var. Herkes yaz tatilinde Yunanistan'da, çoğu İstanbul'da.